Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Fizyonomi konusunda başladığımız videoların aslında ilk başlangıçları konu fizyonomiyi kendi alemimizde, kendi hayatımızda yerleştirmek, yerleştirdiğimiz yani oturttuğumuz o konuyu yani bilgileri aynı zamanda sizlere aktarmak. Yani eskiden demeyeyim de bildiğimiz bazen böyle fal zannettiğimiz konular oluyor. Onun fal olmadığını, bir bilim dalı olduğunu, bir ilim dalı olduğunu, kadim bir ilim olduğunu, yani eskiden beri insanlık varoluştan beri mevcut olan insanı tanıma bilgimi olan ilmi sima, firasetname, kıyafetname, fizyonomi isimleriyle anılan bu ilim dalını değerli arkadaşlar. Yani bizim şimdi madem ki İslam'ın, Müslümanın malıdır bu ilim dalı, bunu doğru bir şekilde aktarabilmek istiyoruz. Yani aktarmak istiyoruz. Niye? Yani falcıların falcılık ismi altında bu gerçekten insanlığın istifadesine ve faydasına kullanılabilecek bu bilgiyi, bu ilim dalını yani yanlış algılarla, inanışlarla heder edilmesi doğru olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar biz şu elimizdeki tahtada görülen elimizin içi, yani buradaki tahtada sol el olarak telakki edersek, kabul edersek sol elimizin anlamı ayrı, sağ elimizin anlamı ayrı. Artı değerli arkadaşlar biz çalışmalarımızda özellikle onu göstermek istiyorum. Bu şekilde insanın yüzünden bakarak, evet, insanın yüzünden bakarak onu analiz etmek. Yani saçlarından, kaşlarından, alnından, burnundan, yüzünden, gözünden, kaşından, yanaklarından, elmacık kemiklerinden, filtrumundan, dudaklarından, dişlerinden, alt çenesi veyahut da o şu bölgede olan üst çene ve alt çene olmak üzere bu çeneleri, bu yani insanın bölgelerini yorumlayarak inşallah aslında bizim nasıl bir insan olduğumuzu anlamamıza yarıyor. Eğer biz bunları sadece el değil de görünen kısmı, mesela bir insana baktığımız zaman siz elinin içini mi görürsünüz yoksa yüzünü mü görürsünüz? Önce yüzümüzü görüyoruz. Neden önemli arkadaşlar? Çünkü insanın %40'ı yüzünde gizlidir. Yani yüzünde yazılıdır. Eğer yüzünü yorumlayabilen, görünüşü yorumlayabilen bir insan görünmeyen tarafı da hatta görmeden de yorumlama imkanımız var.
Şimdi arzu ediyoruz ki bunu yavaş yavaş hem aldığımız eğitimin ne kadar yere oturan, ayağı yere basan, ne kadar isabetli nokta atışı olan bilgilerle bir donanım olduğunu göstermek arzu ediyoruz. Bu ilmin inşallah bu kadar ciddi, hatta işin hastalık boyutu, hastalık boyutunun nasıl bir duygusal boyutu var, nasıl bir yeme içmeyle ilgili, beslenmeyle ilgili boyutu var. Bunlarla teker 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 inşallah bu kanalımızda göstermek suretiyle, yani tek taraflı değil, sadece eli analiz eden değil, sadece yüzü analiz eden değil, sadece görünen tarafıyla analiz eden değil, kişinin duygusal yönüyle, yazısıyla, yüz simasıyla, el çizgileriyle, efendime söyleyeyim farklı farklı enerjisel boyutlarla insanı tanımak istiyoruz ve insanı tanıtmak arzu ediyoruz. Yani bu konuda hizmet alan bir insan şunu diyebilmeli diye düşünüyoruz. Yani iyi ki ben kendimi tanımıyormuşum, iyi ki analiz almışım, hamdolsun elhamdülillah bu ilmi analizi yaptıktan sonra hayatımıza nasıl bir pozitif, olumlu yansıyacak diye, yansıtabilirim diye kişi orada aldığı kararlar gerçekten hayatına ciddi hayati kararlar almasına sebebiyet verecektir. İşte fizyonomi değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim, fizyonomi bu yönüyle çok önemlidir. İnşallah ben bu konuda istifade ettiğimi defalarca ifade etmeme rağmen tekrar tekrar altını çizerek size de bunu göstermek istiyoruz değerli arkadaşlar.